Ve gruptan çıktı.
Valla Schneider final oynama ihtimali var dedim.
Bugün iyi oynadılar.
Söz veriyor musunuz? Söz! Söz mü? Söz! Söz mü? Söz!
Evet, Business Cup yarı final haftasından da herkese merhabalar. Bugün nefes kesen iki karşılaşma oldu. Finalistler belli oldu. Finalistler Ankara ve Meteksan takımı haftaya final oynayacaklar. Aslında bu yarı finalden beklenen bir eşleşme olacak. Yani final ismi. Neler söyleyeceksiniz hocam bu hafta hakkında?
Evet, yani zorlu iki maç seyrettik bu hafta yarı finalde. Yarı finaller için beklenen futbolun altında kaldı futbol ama yine de maçlar izlenecek seyir, yani seyir zevki açısından iyi maçlar oldu.
Evet.
Geçen haftadan beklediğimiz eşleşmelerden yani Ankara Metropolitan'la eşleşmişti. Meteksan da TNT ile eşleşmişti. Yani her iki maçtan da favoriler çıktı diyebiliriz yani.
Bence de hocam. İlk maçtan başlayalım isterseniz. Ankara Metropolitan 5-3 bitti karşılaşma. Ankara'nın üstünlüğüyle sona erdi. Yani iki takım da aslında başa baş başladı bence ama özellikle ilk yarının ortaları ve sonları ve ikinci yarının ortaları ve sonlarında Ankara'nın bir üstünlüğü vardı. Ama Ankara'nın bir yani hastalığı mı bilmiyorum hocam. Siz de farkındasınızdır bunun. İyi başlıyorlar. Fark açıldıktan sonra oyun kopuyor ve hani kendi aralarında bile anlaşamıyorlar. Neler söyleyeceksiniz hocam bunun hakkında?
Evet, şimdi bu ilk maç Ankara Metropolitan 5-3 bitti. Ankara geçen haftaki kadrosundan farklı bir kadroyla çıktı. Yani daha çok fizik üstünlüğe dayalı, daha çok kondisyona dayalı bir takım çıkardı geçen haftaya göre. İlk yarıda dediğin gibi yarının ortalarına kadar bayağı oyunu tutmaya çalıştılar. Özellikle Bekir defansta başladı oyuna. Önce rakibi durdurmaya çalıştılar. Ankara'da işte bu hafta, geçen hafta mesela Emre Bağcı vardı. Bu hafta onu göremedik. Emre Bağcı geçen hafta hücumda hareketliydi. Yani hücuma katkısı yüksek oldu. Hücumda önemli işler yapmıştı. Bu hafta onun olmaması yani maçın başlarında sadece biraz etkisini gösterdi ama rakip de Metropolitan fizik olarak, kondisyon olarak Ankara'dan daha zayıf bir takım olduğu için Ankara'nın bu açığını göremedik yani kapatmalarına sebep oldu.
Aslında yani üst seviye bir futbol yok ama yine de kazanan Ankara diyebilir miyiz hocam?
Evet, kazanan Ankara güzel aslında net de kazandılar. 5-3 bittiğine bakma. Goller sonradan tamamlandı yani.
Aynen öyle. Rakibin golleri. Hocam bence Eyüp bugün günün ismiydi bence.
Eyüp evet. Evet, 3 gol attı. Maçın ismi diyebiliriz. Eyüp zaten çok hareketli, çok hızlı. İstediği zaman oyuna katkısı çok yüksek.
Eyüp 3 gol attı. Onun yanında Gürkan şık bir gol attı.
Evet.
Gürkan da defansta önemli işler yapıyor.
Zaten uzaktan deneyen bir isim. Yani attığı 2 gol var galiba. 2 gol de uzaktan. Yani bu maç için demiyorum, turnuva genelinde.
Evet. Evet. Ama şey yani genelde çok gol bulmuyor. Zaten defansta çakıl oynadığı için çok gol bulmuyor ama dediğim gibi Gürkan da oyuna katkısı yadsınamaz yani.
Evet.
Özellikle Metropolitan için de bir şeyler söylemek istiyorum. Volkan geçen haftaya göre daha hareketliydi. Ama bu hareketliliği ona yetmedi. Çünkü Metropolitan'da biz geçen hafta bir şey söylemiştik. Defans çok önde oynuyor ve güçlü defans sürekli ileri çıkıyor demiştik. İşte bu hafta o hiç maç kaybetmeyen Metropolitan bu hafta dişli ilk defa kendinden fizik olarak ve kondisyon olarak üstün, teknik olarak da biraz daha üstün bir takıma karşı gerçek bir maçta gerçek yüzünü gösterdi yani.
Bu evet, Metropolitan'ın övdüğümüz bekleri vardı sürekli gidip gelen.
Evet.
Yani bu maçta olmadı bunlar. Belki de karşı takımdan ötürü yani gittiğin zaman gelmen lazım. Biraz geç kalsan yani Ankara iyi hücum yapan bir takım.
Ya biraz da müsaade etmediler dedim ya hani Ankara'da fizik üstünlüğü daha üstün, yani kondisyon açısından daha üstün bir takım kurmuş bu hafta. Farklı isimler vardı geçen haftadan. İşte onun sebebi de rakibin bu kondisyon açığından faydalanmak istediler. Özellikle Serhan orta sahada oyundan düştü. Zeynel geçen hafta da eleştirdik. Defansta yapamıyor Zeynel yani. Geçen hafta da eleştirmiştik onu da.
Kaleci hakkında ne diyeceksiniz hocam? Bence bir sürü yani birçok kurtarış ve tehlikeli pozisyonlar.
Kaleci Erdi, evet. Erdi yani çok güzel kurtarışlar yaptı. Çok kritik kurtarışlar da yaptı ama onun çabası da takıma yetmedi yani.
Ama hocam onun yaptığı kurtarışlar bence abartısız yani bu maç farka gidebilirdi hocam.
Tabii canım, evet. Gerçekten etkili kurtarışlar yaptı. Yani dediğin gibi maç farka gidebilirdi. Bunu kaleci önledi diyebiliriz yani. İşte Metropolitan için de söylenecek fazla bir şey kalmadı.
Buraya kadar gelmek bile iyi bir şey bence hocam.
Yani çok iyi yere geldiler.
Bir de namağlup yani hiç yenilmeden geldiler.
Namağlup geldiler ama dediğim gibi ilk defa bir gerçek rakiple karşılaştılar.
Beraberlik bile yok.
O zaman da gerçek yüzlerini görmüş olduk yani.
Evet, yarı finalin farklı karşılaşması. Meteksan TNT. 6-0'lık bir skor. Yani Meteksan'ın üstün bir oyunu vardı. Neler söyleyeceksiniz hocam?
Aslında hani şöyle maçın ilk yarısına baktığımız zaman maç sonunda verilen röportajda Meteksan'ın hocası da ondan bahsetti. Yani ilk yarıya baktığınız zaman Meteksan'ın böyle net bir üstünlüğü yoktu.
1-0 bitmişti galiba değil mi?
İlk yarı 1-0 bitti. Yani net bir oyun anlamında da net bir üstünlük göremedik yani Meteksan'dan. Ama o biraz da taktik olarak ilk yarı Kenan'ı geride oynattılar. Önce rakibi durdurmak için. Biraz oyunu tutalım, bir gol bulursak işte ilk yarı skor avantajını elde edelim diye oynadılar.
İlk yarı nitekim ilk yarı gol yemeyerek maçı 1-0'a götürdüler. Ya zaten ilk yarıda buldukları gol de biraz da şanstı yani. Çünkü hani kalecinin kapattığı köşeden oldu. Sonra net bir gol vuruşu da yoktu ama şans golü oldu ama ilk yarıyı oyunu tutup 0-0 bile olsa tutmak istediler yani. Gerekirse bir gol buluruz. İkinci yarıya skor avantajıyla gireriz diye düşündüler. O yüzden dediğim gibi hücumda Kenan'ı geride oynattılar. Hicabi biraz daha ortaya yakın oynadı ilk yarıda. Onlar galiba biraz da yorgundu bugün. Kenan ve Hicabi'yi çok da etkili görmedim yani. İlk yarı 1-0 bitti. İlk yarının sonunda TNT'nin kalecisi sakatlandı talihsiz pozisyonda. Onun sakatlanması da tabii TNT için dezavantaj oldu. İkinci yarıya da kaleci değişikliğiyle başlamış oldular yani. TNT için de oyunun büyük bölümünde maçtan kopmadılar. Yani bir yarı final maçında takım ne yapması gerekiyorsa tamamını yaptılar. Ama biz geçen hafta buradan Gökay'ı deşifre ettik galiba. Çünkü Gökay'a maç boyunca adım attırmadılar. Sürekli bir markaj vardı. Her alanda markaj vardı. Yani Gökay bazen kendi defansına bile geliyordu. Ama orada bile <laughs> markaj altındaydı yani.
Aynen. Hocam çünkü Meteksan rakiplerini de izleyen biri. Yani kendisini bilen bir takım ama rakiplerini de izleyen bir takım. Buradan sonra hani maç yapan takım gidiyor. Çoğu takım için söylüyorum. Ama Meteksan'dan en az bir oyuncu, iki oyuncu ya da teknik direktörleri burada kalıp rakip izliyor. Yani aslında spor da olsa biraz ciddiye almak lazım hocam bu işi.
Evet.
Yani şimdi yarı finalden elenmek acı bir şey ama hani yarı finalden elenmeyi başkalarına mal etmemek lazım. Öyle değil mi hocam?
Tabii canım ama Meteksan'a saygı duymak lazım.
Yani bugün Meteksan
Çünkü şeyleri var. Ya teknik hocaları var bir kere yani teknik direktörleri var. Maçları takip ediyorlar kalıp burada kim ne oynuyormuş programları takip ediyorlar. Biz buradan söylüyoruz, deşifre ediyoruz birçoğunu.
aynen öyle.
Kim ne oynuyormuş onları takip ediyorlar. Ona göre taktik geliştiriyorlar. Bir kere yedekleri çok güçlü. Çok fazla yedek oyuncuları var. Hepsi beraber maça geliyorlar sürekli. Takip ediyorlar yani hakkını vermek lazım. Sonuçta hani TNT de evet yani buraya kadar hak ederek geldi ama yarı final maç içinde çok etkisiz kaldılar yani. Özellikle hücum alanında neredeyse sahada hiç yoklardı yani. İlk yarıda Altan'la Utku değişikliği oldu. Bir taktik değişikliğe gittiler. Altan Utku değişikliğinden sonra birkaç pozisyon buldular ama hani onları da değerlendiremediler. Maç sonunda Meteksan hocası da söyledi. İlk yarıda iki tane net gol pozisyonu buldu TNT. Eğer onları değerlendirebilselerdi ikinci yarıya 2-1 önde de girebilirlerdi yani. Ama işte onu beceremeyince bir anda oyun üstüne yıkılabiliyor. İkinci yarı Meteksan Da taktik değiştirdi. İlk yarı oyunu tutmuştu zaten. Skor avantajını eline geçirmişti. Nitekim Kenan'ı ileri çıkardılar. Orada bir güzel bir üçgen yapıp çok nefis bir kafa golüyle de durumu 2-0'a getirdiler.
Evet.
2-0'a getirdikten sonra zaten rakibi duygusal anlamda da oyundan düşürdüler.
Evet.
Dolayısıyla ondan sonra fark açılmaya başladı.
Hocam maç sonu biraz bir ufak bir gerginlik oldu ama hocam ben futbolda böyle şeyleri hani normal karşılıyorum. Çünkü hocam bugün bir yarı final oynandı. Yani böyle şeyler olması normal şeyler. Çünkü emek verilerek geliniyor böyle yerlere. Hani çok fazla boyut atlatıp hani abartmamak gerekiyor bence hocam. Yani çünkü bu futbol yani bir bowling değil ki. Burada tartışılabilir, diyalog halinde de olunabilir. Yani nitekim bu futbol yani. Neler söyleyeceksin hocam bununla alakalı?
Ya şimdi maç 2-0'dan sonra Meteksan'ın oyunu 3-0, 4-0, 5-0'a götürmekten sonra TNT ve Meteksan arasında yani sahalarda hiç görmek istemediğimiz, yani gereksiz, anlamsız, yani hiç kimsenin anlam veremeyeceği bir gerginlik oldu yani.
Ya o adrenalin belki değil mi hocam?
Yani adrenalin de mesela maç 5-0 olduktan sonra adrenalin de çok şey zaten son dakikalardı yani.
İçerideki adrenalin.
5-0 olmuş, kopmuş bir maç. Özellikle Meteksan'ın da rakibine yüklenmemesi gerekiyordu. İşte TNT'nin de hani zaten skor anlamında maçtan koptun, duygusal anlamda da koptun. Tabii biraz o saatten sonra işte insanlar skorun verdiği ve yenilginin verdiği şeyle de biraz daha duygularını kontrol edemiyorlar. Yanlış bence. Çok gereksiz hareketlerdi yani. Orada bir tane kırmızı kart çıktı herhalde. Atakan'a mı çıktı?
Aytekin hocam.
Aytekin'e kırmızı kart çıktı orada. Dolayısıyla yani gereksiz bir kırmızı kart oldu. Gereksiz gerginlikler oldu. Sahaya girenler oldu, taraftarlar oldu. Yani bir yarı finale özellikle hani bu bir basın derbisiydi. Yani şirketlere özellikle şirket, yani her iki tarafta şirket sonuçta. Şirket isimlerini taşıyan takımlara da yakışmadı yani bu hareketler. Hiç görmek istemediğimiz hareketler. Yani eğer takımlar böyle şeyler yapacaklarsa turnuvaya gelmesinler bence yani.
Evet hocam. Peki son olarak hocam söylemek istediğiniz bu maç hakkında hani katmak istediğiniz.
Yani Gökay'dan bahsettik. Gökay'ı çok iyi tutmuşlar taktik olarak, onun üstüne oynadılar. TNT'nin en büyük eksiği dediğim gibi Forvet'te çok etkisiz kaldılar. Tamam Gökay'ı tutmuşlar ama mesela Utku hiçbir şey yapamadı. Altan ilk yarı gitti geldi. Ondan da bir şey çıkmadı. Defansta iyilerdi. İlk yarı boyunca hatta maçın büyük bir kısmında oyunu tuttular. Sonra 2-0'dan sonra artık onlar da koptular. Defans da koptu yani. Kaleciler için bir şey söyleyebilirim. Yani oyundan çıkan kaleci bence hatalı bir gol yemişti. Ama hani onun dışında da diğer kalecinin gollerde suçu var mı dersen, yani hatası var mı dersen, çok hatalı görmedim yani.
Maç böyle. Yani önümüzdeki hafta büyük derbi
Büyük derbi, büyük final Ankara Meteksan.
Ankara Meteksan, evet.
Zaten Meteksan sizin favorilerinizden bir diğeriydi.
Bir diğeriydi, evet.
Bence güzel bir karşılaşma olacak hocam. Çünkü ikisi de kondisyon anlamında da iyi.
Şimdi bu hafta maçı seyrettikten sonra, maçları seyrettikten sonra biraz hani yarı finale göre biraz hayal kırıklığı yaşadım.
Teknik anlamda da iyi.
Çünkü futbol anlamında hayal kırıklığı yaşadım. Haftaya bence her iki takım da elinden geleni yani sonuna kadar yapacak. Çok güzel bir final maçı olacak. Özellikle hani finalden önce görsel şovlar, gösteriler, efektler olacak. Güzel bir...
Ayrıca elenen takımlara davet ediyoruz buradan herkese.
Tabii canım, yani herkesi izlemeye davet ediyoruz. Güzel güzel bir maç olacağını düşünüyorum ben. Hani favori de kim dersen artık bunun favorisi yok ama hani geçen hafta ve yani bütün turnuva boyunca seyrettiğim takımlar her ikisini de seyrettim yani. Ankira'yı da seyrettim, Meteksan'ı da seyrettim. Bu haftaki performanslarına göre ikisi de birbirinden çok üstün değil ama genel olarak hani turnuva takımı olarak ve işte biraz daha kondisyon olarak Kenan'la Hicabi de biraz daha kondisyon olarak hazır olarak gelirlerse Meteksan'a biraz daha ağır basıyor görüyorum yani.
Finale. Bence hocam ben finale yorum yapamıyorum. Çünkü gördüğünüz bir çeyrek finalde bile işler değişir.
Hani net net Meteksan alır diyemiyorum ama biraz daha terazinin o kısmı biraz daha ağır basıyor sanki. Yani özellikle Ankira'nın defansında bazı eksiklikler görüyorum. Onları değerlendirebilirlerse eğer. Tabii Ankara da için aynı şey geçerli. Yani Ankara'da bir hafta çok inanılmaz bir performans gösteriyor. Yani diğer hafta beklediğimizin altında kalıyor. Dolayısıyla Ankara için de aynı şey geçerli. Her iki takım da maç alabilir ama dediğim gibi biraz sanki Meteksan daha ağır basıyor gibi geliyor.
Haftaya göreceğiz. Buradan bütün turnuvaya katılan takımların oyuncularına final haftasına bekliyoruz. Hocamın söylediği gibi görsel şovlar olacak. Yani Ankara böyle bir final görmedi bence.
Evet.
Hepinizi davet ediyoruz. Yarı final haftasından da herkese iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.